Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda YouTube'da ve yurt dışındaki büyük Twitter hesaplarında Shiba ile alakalı çok büyük yakımlar olduğu yönünde bir sürü video çekiliyor veyahut da e, tweetler atılmaktadır. Harika yakımlar olmuş şu ana kadar. Özellikle on altı saat önce üç milyon beş yüz bin kadar yakım olmuş. Yani yirmi beş dolar. Ge-, e, dün de altı yüz altmış bin yakım olmuş. Yani on dolar. Yani bunu bu kadar abartacak ne var onu bilmiyorum. Instagram'dan sürekli mesajlar geliyor. Onun için bu videoyu aslında çekiyorum. Yani çok büyük yakımlar gelmedi. CoinMarket hatta bu yakımları adam yerine koymadı herhalde. Ee, hala üç yüz doksan dört trilyon olarak orada görünüyor. Çünkü milyon yakım, yani milyar bile değil. Ee, o yüzden arkadaşlar bu tarz bir yakım şu anda gerçekleşmedi. Yakım adresleri gerçek. Etherscan'e göndermişler. Bu arada ölü cüzdanın adı, e, kara delik olarak değiştirilmiş. İşte Black Hole olarak değiştirilmiş. Ee, bu arada bazı cüzdanlarda ufak tefek oynamalar mevcut. Fakat öyle büyük bir yakım maalesef yok arkadaşlar. Lütfen, e, <laughs> öyle her, her gördüğünüzde Shiba kaç sıfır atacak sorularını şu anda sormayalım. Bizim bir sıfır atabilmemiz için yaklaşık şu anda yüz trilyonun üzerinde yakım gerekiyor şu anki hacme oranla arkadaşlar. Oradan hesap yapalım lütfen. Matematiksel ilerleyelim, mantıklı ilerleyelim. Bu tarz uçacağız, kaçacağız, yıl sonunda bir dolar olacağız gibi, e, yorumlarda bulunan arkadaşlara da lütfen birazcık matematik öğretin. Kendinize iyi bakın. Bir gelişme olduğu zaman, e, sizinle birlikte olacağım. Alta Telegram adresini, Instagram adresini bırakıyorum. Oralardan da bizlere tekrar ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Dotçulara, şipçilere bol kazançlar diliyorum.